Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dile getirdiği Türkiye'deki doğurganlık oranı maalesef 1.8'e düştü. Almanya 1.39'da geriledi tekrardan. Almanlar özellikle konuyla ilgili olarak özellikle tatilde hamile kalan kadınların bir sonraki tatilini bedava getirmek gibi bir kampanyası var. Türkiye'nin ise çok öncelerde de 3 çocuk söylemleri vardı. Türkiye'deki doğurganlık olayının geriye düşmesi ülke genelinde de bir nevi kampanyalara neden olmuştu. Hatta Aile ve Sağlık Bakanlığı konuyla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Dilerseniz size dünya genelinde doğurganlık oranlarının yüksekten en aşağı en yüksek Suudi Arabistan'da, hemen aşağısında Endonezya, Hindistan ve Meksika yer alıyor. Birleşik Krallık 1.56, Avusturya, Rusya, Almanya 1.39 olarak sıralanmış. Yani gördüğünüz gibi Türkiye'de nereden baksanız yine Avrupa standartlarında bir doğurganlık oranına sahip. Ancak geçtiğimiz dönemlere baktığımızda Türkiye yaklaşık 6 sıra doğurganlık oranında geriledi.